Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. on saniyemiz olacak. Şimdi bakalım
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
şarkıları bilebilecek
Videoya devam.
miyiz? Haydi başlayalım. Birincisi, birinci şarkımız. Uzun burun var. Hızlı şarkı, bir şey şarkı söylüyor zaten. Göz var. Koridor senin o gözlerin var ya. Rain Man. Yalan söyleme gözlerime bak. Orada konuşma var. Doğru. Doğru cevap. Arkadaşlar orada konuşma var olduğu için on saniyemiz var. Hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı olmamız gerekiyor. Şimdi kar var. Beyaz bir kare var. Ölüm var. Orhan Ölmez. Kar tanesi falan. Kar beyazdır ölüm. Kerim Tekin. İşte bu. ikide iki. Arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, hızlı hızlı gelsin. Buldum. İbrahim Tatlıses ustam var ama değil. Tamiri çırağı değil. Vur kadehi ustam. Sıla. İşte bu. Helal ki. Buldum. Çok güzel ilerliyoruz. dört. Onu. Aspova eskimiş sever, se, seneler. Sezen Aksu ilk gözüm seneler geçiyor. Kara gözler. İki gözüm seneler geçiyor bence. Oh. Yani göz çevresi kara olduğu için burada ben kara gözler olabilir mi dedim ama değilmiş, tamam. Doğru bildim. Arkadaşlar bu arada siz de bilebilirsiniz ben cevap vermem ya da cevap çıkmadan önce. Melekler seni bana yazmış. <laughs> Bence o şarkı bence. Yusuf Güney. Evet, melekler seni bana yazmış. Sadece burasını biliyorum zaten. <laughs> Başka bilmiyorum şarkının devamını. Altıncı. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hayalet, hayalet, hayaletim ol, hayalet sevgilim. Hayalet sevgilim. İnşallah olur. Oy. Hayaletim ol da olabilirdi. Çünkü bakın orada da iki tane adam, şey, bir kız bir erkek oluyor. Ama bildim. Gitmedi, güzel. Mustafa Sandal Ay'a benzer. Oğuzhan Koç Ay beni öptüğün zaman. Atane o böcek. Ee... B. Ay bunu sıktım. Vallahi sıktım. Arkadaşlar bunu sıktım çünkü anlamadım ilk başta. Oğuzhan Koç'un orada yazdığı başlığı anlamadım. Oğuzhan Koç'ta yazdığı anlamadım. Tarkan öp, Athena öpücük, Mustafa Ceceli ve Ekin Uzunlar öptüm nefesinden. Öptüm nefesinden. Nefesinden nefesinden. Öptüm nefesinden uzaklardan. Doğru. Çok güzel ilerliyoruz. Dokuzuncu. Hadi bakalım.
İrem Derici kalbimin tek sahibine, Demet Akalın aşkın açamadığı kapı, aşk diye aşkın açamadığı kapı demek istiyorum. Aşkın açamadığı kapı çok belli zaten. Kolay ama niye zor yapmamışlar ben anlamadım. Ama güzel gidiyor. Eğleniyoruz arkadaşlar. En azından ben eğleniyorum. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı. Değmesin ellerimiz. Acıyı sevmek olur mu? A demek istiyorum. Ellerim bomboş, yüreğimde bir sızı. Doğru cevap. on birinci sırada arkadaşlar. Geliyor. Şöyle bir şey var. Böyle var. Korkma söyle. Şüphem olmasın, korkma. Korkma kalbim. Korkma kalbim diyeceğim de. Oy. Oğlum bak zorlaştı bak, bu zordu. Korkma çünkü korkma çok böyle korkma demek. Kafam karıştı orada. Mustafa Ceceli simsiyah. Kırmızı biber. Karabiberim vur kadehlere. Serdar Ortaç karabiberim vur kadehlere geliyor. Evet. Kolay ya, bunu çözeriz yani. Zor gelmesi lazım. on üçüncü sırada Sakiler dünyadan uzak, Nilüfer dünya dönüyor. Neşet Ertaş ah yolan dünya. Ben B diyorum. Geldi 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 geldi. İşte bu. İşte bu. on dördüncü sırada hadi bakalım. İki kadın bir adam. Ben bir kadın sevdim. Bir kadın çizeceksin. A diyorum. Geldi. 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 Evet. Çok güzel ilerliyoruz. Son iki olsun. Hadi bakalım. Mustafa şampiyon var. Pamuk şeker var. Arkadaşlar bence şampiyona şeker geliyor. Hadise şampiyona şeker geliyor. İşte bu doğru. Ve son. Son olsun bu. on altı ve o. Kalbimin tek sahibine, kalbimde gidiyorsun. Aşk vızır vızır, kamera kamera. Simge, ben C diyorum. Ve ve boom. Yes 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 yes. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Böyle bir arkadaşlar böyle emojilerle bir şeyler se- seviyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çoğunu bildik zaten. Arkadaşlar çoğunu bildim zaten. Kanalıma abone olmayı, like at. Çoğunu bildim değil, hepsini bildim <laughs> zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bye bye.